Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, birazcık ciddi bir video olacak. E, yani normal olarak bir video çekmiş olmayacağım. Sadece bir açıklama videosu. E, arkadaşlar bundan sonraki videomuz çok güzel bir zindan videosu olacak. Onun, önceden onun bir haberini vereyim. Şimdi arkadaşlar e, başlıktan da görmüş olduğunuz üzere yüz seksen tane spawner'ım benim gitti. E, ve bununla ilgili arkadaşlar sizlere bir açıklama yapma gereği duydum. E, bu sabah arkadaşlar bir olay olmuş. Ee, nasıl diyeyim sizlere? yüz seksen spawner'ımın gitmesinin sebebi arkadaşlar e, sabah e, Titanium'da olan claim bug'u arkadaşlar. Başka e, spawner'a giden varsa da muhtemelen bu sebepten dolayı arkadaşlar spawnerlarınız gitti. Şu anda ben de desteğimi açtım ve spawnerlarımı bekliyorum. E, muhtemelen bir iki gün sonra gelir diye düşünüyorum ama içimde de bir korku yok değil açıkçası. E, sonuçta yüz seksen tane spawner'dan bahsediyoruz. Yani bayağı büyük bir meblağ. Şöyle Avrasya'ya da gideyim arkadaşlar. İlk başta e, olay şu şekilde oldu. Ben dokuz buçukta e, bir claim'ime ekli olan bir arkadaş, e, Eren Sakin isimli arkadaş, e, claim'de S P'ler yok dedi. Ben ilk başta dedim, e, yani hatta yazışmaları da şu anda sizlere tek tek bir okuyacağım ilk başta. E, Eren'in yazdığını şu an siz görüyor musunuz, görmüyor musunuz bilmiyorum ama şu anda Eren Sakin dedim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ya da görmüyorsunuz şu an belki ama kanka S P'ler niye yok demiş Eren Sakin. Ben de demişim ki nasıl yok? Bir de Y T'sin diye güvendik, neyse video var demiş. İlk başta dedi ki muhtemelen e, dolandırdı sandı. Yeni katılmıştı arkadaş S P yerine. Daha bir gün önce katılmıştı. Ben oyunda değilim ki bana S satar mısın S P yerinden, okuldayım ben şu an, cevap verir misin falan filan yazdım. O an ciddi ciddi korktum dedim. Spamların gitmiş olmasının imkanı yok. Kimse de claim'de kimsenin yetkisi yok. Aynı zamanda e, yani zaten şifrem on sekiz on dokuz haneli, çözülmesi imkansıza yakın bir şifre. Yani dedim ya hesabım çalındı dedim ya da bir şey oldu. Ne oldu bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar işte claim'den S S attı arkadaş. Ee, ben ilk başta fark etmedim ama bir dikkatli bakınca bir tabela gördüm. O tabelayı da salır mısın dedim. Bu tabela da buymuş arkadaşlar. Spamlarınız için desteğe başvurun admin. Ben de buraya e, S P yerinde olanlar için bir not bıraktım. Beyler sabah bug oldu, S P'ler kırıldı, iki üç güne gelir umarım dedim. Burası arkadaşlar mekan, görmüş olduğunuz gibi e, elmas sandıklardan on dört tanesi de yok. E, burada görmüş olduğunuz gibi arındırma dört kılıçlar yok. E, ondan sonra e, sandıkta değişik düşük itemler var. Gördüğünüz gibi bunları koymamıştım ben buraya. Ondan sonra bunlar bu şekil gördüğünüz gibi. Burada bu itemler falan yoktu. Ondan sonra baltalar yok. Burada görmüş olduğunuz gibi on dört tane elmas sandık yok. Ve görmüş olduğunuz gibi yüz seksen tane S P yok. Ee, ve aynı zamanda arkadaşlar da bana dedi loglara bak, muhtemelen loglarda kırılan, kıran kişi gözükür diyordu. Bakın burada claim loglarına giriyorum.
Burada önceden bir şey yok. Sadece claim aldığım adamlar gözüküyor. Bugüne ait hiçbir log yok. Yani arkadaşlar claimler silindi muhtemelen. Claimler silindikten sonra e, benim de spamlarım kırıldı. O da nasıl oldu arkadaşlar? Bizim Necdet adlı bir arkadaş var. Necdet kırmış bizim S P'leri. E, bizim claim'e musallat olan bir arkadaş vardı. İsmi İmskal mıdır nedir bilmiyorum. E, şöyle dışarıda hatta çıkıp sizlere göstereyim claim'i. E, hemencik chest'imde blok varsa. Chest'imizde blok var. İlk başta hesabım çalındı sanıp ciddi ciddi korktum yani bayağı bir. Burada bir yerde arkadaşlar bir claim vardı. Ve bu claim'den sürekli bize bir musallat olundu. Sürekli claim'deki arkadaşlarımız kesilip duruyordu. O sebepten dolayı Necdet arkadaşımız S P'leri kırmış. S P'leri kırarken, pardon, S P'leri kırdıktan sonra sandıklardaki itemleri alırken ban yemiş. E, hesabınız askıya alındı diye. Muhtemelen bunlar kayıt altına alındı. Gördüğünüz gibi hatta ben buraya mesaj falan da bıraktım. İ-, İmskal isimli kişi bana ulaşabilir mi diye. Buradan sürekli benim C L'ye girilip kesiliyordum ben arkadaşlar. Yani yüz seksen spawner gitti. Ben şu anda yüz seksen spawner'ı bekleyeceğim. Ee, yüz seksen spawner muhtemelen hata yapama gelecek. Ben destek de açtım arkadaşlar. Destekte um-, umuyorum, e, güzel bir cevapla karşılaşırım. Yani spawnerlarım geri gelmezse gerçekten muhtemelen, e, bırakırım. Ya da işte kanal manal falan satar giderim. Ama muhtemelen ama öyle bir şey olmaz. Yani S P'lerin geri geleceğini düşünüyorum. Böyle büyük bir sonoyuncu gibi büyük bir sunucunun adminlerinin böyle bir, e, eksikliği giderebileceğini düşünüyorum açıkçası. Neyse arkadaşlar, açıklama videomuz bu kadardı. Zaten koordinat da var. Muhtemelen o İmskal isimli kişi de koordinattan bulmuştur C L'yi. Ben bu bug'ları falan düzelttim C L'ye girme. Yani isteyen gelebilir, sıkıntı değil. Koordinatım da bu yani, çok da umurumda değil. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Açıklama videosuydu. Eğer sizin de böyle olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, o zaman hepinize kolay gelsin diyorum ve bay bay.